Yeah, I'ma make this shit hot. Oh, I'ma light this shit up.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben MuhammedZeki. Evet gençler, bugün gördüğünüz gibi Brawl Starsta altın el Belle'yi almama son e, yani dört yüz, yani neyse boşverin. Bir tane görev kaldı. Son hemen bu emzle bitireyim. Sonra altın el Belle'ye kavuşalım gençler. Gördüğünüz gibi Bellem nerede lan Belle bu? Ha, on altı rütbe, bir aksesuarım var ve iki tane yıldız gücü var. Zaten hepsi var. Ama e, görevim bununla var. Görevi bitirdikten sonra hem rozet paketi hem de altın el Belle'yi alacağız. Hadi o zaman gençler yapalım. Onu da nereden yapalım? Harita oluşturacağım mı? Ya da yok. E, şeyden yaparız ya, savaş topu. Çok güzel olur. Hadi o zaman hemen yapalım gençler. Bu arada videoya like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı ve destekleriniz için teşekkür ederim şimdiden. Ait. Gelme. Diva. Hadi öl. Birinci gol attık mı? Yok, atamadık. Ben <laughs> bir hareket yapayım dedim, yapamadım. Yaptım. Ne? Ne ya? Neyse, zaten bizim hasar vermemiz gerek. Hasar verelim öyle. Videoya dislike atmayın lütfen. Aa, şunu atmayın. Abi hasar vermemiz gerek. Görev önemli değil. Kupa kaybetsek de etmesek de önemli değil. Ben geri toplarım çünkü o kupayı. Ama altın el Belle'yi bir daha alamam. Zaten otuz iki gün var ya. Az kaldı diğer sezonun gelmesine. Hop. Uy, ne yaptı be? Hadi sen at. Sabırallah. <laughs> Ay. Helal olsun be. Çevirdik, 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 çevirdik. Seni bununla öldüreyim. Ya da direkt lan. Bu maç ana bakalım. Bence tamamlan. Oy, tamamlanmış. Ve altın el Belle'miz. Altın el Belle.
Yükseldi. Eminem Şego, Şego, I'm Pablo.
Triple like the narco, narco. Got dope like Pablo, Pablo.
On bir Brawl Pass kostümü rozet paketinde Amber'ın çıktı be.
Cut dope like Pablo.
Gene Amber'ın çıktı be. Bu Amber'a kaç tane rozet çıktı lan?
Tüm rozetler çıktı be Amber'a. Byron'a da çok güzel çıktı. Byron, Byron, Byron nerede Byron? Byron. Bir de bir tane de o neye çıktı? Dostluk maçından bakalım. Lan oğlum dostluk maçı ne ki? İnternet gitti ya. Gençler bekleyin. Hemen gençler yaptım. Bakın. Lan oğlum <laughs> ya delireceğim. Ne çıkmış? Ben görmedim ya. El daha yok. Görmüyor. Bakın ne çıktı? Niye yok ya? Oha bu çıktı ya, ben unuttum bunu. Tamam gençler. Hadi o zaman bir altın el belleciğimizi deneyelim abi, çok özledim. Çok seviyorum. En sevdiğim kostüm be. Havalı ya, çok havalı. Sanki düğüne gidiyor. Hadi o zaman yapalım. Bir iki el falan atalım, sonra videoyu bitirelim. Bu arada gençler Nanolay'dan da takip etmeyi unutmayın. Sizi çok seviyorum. <laughs> Abi çok güzel kostüm. Abi efsane bir kostüm la. Şimdi sen nane yemedin mi kardeşim? Neyse. Bura bir kapan. Hop hadi onu alan öldü gibi bir şey oldu. Nasıl cidden fark et. Gençler. Ee, <laughs> neyse boş verin. Gel orayı unutun. Orayı unutun. Sanki o maç yokmuş gibi. Evet gençler ilk maçımızdan e, evet gençler ilk maçımızı oynuyoruz Altın El Belle ile. Hadi alırsan öldüm. Ben seni bunu almam gerek. Bunu da alayım. Yok dur bekle. Kendine çok mu güveniyorsun Lucuk? Hadi öyle git. Aa. Hihi. Ay. Aga be, bir geçmiş olsunuz alırım. Hastayım. Kulağım ağrıyor. Neyse o konulara. Sen onun içini bitirirsin. Şimdi sen nane yemedin mi? Bana şimdi karışmayacaktın. Normalde ben sana karışmayacaktım ama. Herhalde kendisi istedi. Abi atsan ne işe yarayacak? Öldüreceğim ki seni.
Bekle. Bekle bekle. Hadi. Alan, alan bende. Alan bende. Alan bende. Hay senin ya. Ya ben seni öldürdüm. Alan bende. Sana çok gıcık oldum. Ben seni aldım ki. Anasının gözü. Bir deneyemedim. Savaş topu. İhit. Adamın ismi Türkiye. Türkiye mi adamın ismi yoksa görmedim. Oha, iki kişi almışım.
Diyoruz. Vol- iki defa walkout.
Uhuhu. Migi man.
Arjantin. Ne oluyor lan? Lan ne
Lan ne oluyor lan? Türkiye. Pışık. Abi çok iyi vuruyor. Abi ben Belle'yi çok seviyorum. En sevdiğim karakterlerden biri. Bir Leon, iki Edgar, üç bu ya. Crow'u bile alıp gel. Ne oluyor lan kulakta? An.
I'm shoulder to the holder.
Çok cısı var. Bu arada beni Nono Live'dan takip etmeyi unutmayın. Kadir Efe altmış üç ismi. Ya ben şimdi sen A öldü. Elektrik hasarıyla ben sizi bıraktım ama öldüreyim. <laughs> Çok seviyorum oğlum ben bu karakteri lan. Çıkacaksın. Hop pışık hop. Ben bu tik öldürürüm bak. Bak ben bu tik bu tikler niye hep benim karşımda? Zink.
You messed with the wrong mob.
E ben seni şimdi almadım mı?
That's why they call me the Golden Arm.
Çekme. Hop doş. Çok güzel dojladım. Niye bu kadar dojsuz oynuyorum anlamadım.
Come on, let's go, gang.
Biraz dojlasam doj.
Way, Greenhorn.
Ben de mezarcı. Espriyi P U B G Mobilciler anlar. Ben girerim kaleme atarım.
I'm the leader of the gang.
Aa, ne yemedin mi?
Come on, let's go, gang.
Aa, otuz beş saniye kaldı. otuz üç, otuz iki, otuz bir. Evet, çok güzel. Oy, oha. Çok uzağa vurdum lan. Abi mermisi kısaltılmış diyorlar. Gene yine uzağa vuruyor. Gene uzağa vuruyor. Yine Piper'dan uzağa vuruyor bence. Ya da Brock.
Yeah, this ain't no glove of love.
Ben kaleye gidip golümü atarım. Yani nasıl mesela attım. Bu kadar kolay. Tabii ki de yıldız <laughs> işte benim aslanım. Ya sesi çok tatlı. Aa, kolunun raf. Allah Allah. Bir de kolunun rafa bakalım. Tamam hadi gel. O zaman gençler, umarım daha videolar istiyorsanız kesildi. Umarım videoyu beğenirsiniz. Ee, yine dostluk maçıyla atacağız. Gençler lütfen bana şunu atın. Şu işareti alın. Bak bu.